Evet, herkese iyi akşamlar, sevgiler. Yeni bir belgeli yorumla beraberiz. Şimdi bugün önemli konular konuşacağız. Her zaman olduğu gibi yine önemli şeyler duyacaksınız benden. Bir kere bu teğmenler meselesi Türkiye'nin gündemini belirledi artık. Burada danışıklı dövüş mü? Bunu sormak gerekiyor. Bana kalırsa hayır. Bu bir danışıklı dövüş değil. Çünkü ordunun yapısı, ordudaki Kemalist subaylar ve sonrasında olan karmaşa aslında. Bu karmaşa meselesini ve bu karmaşanın neden yaşandığını konuşacağız. Bize bu işin bir danışıklı dövüş olmadığını net olarak gösteriyor. Bahçeli konuştu. Milli Savunma Bakanlığı kendini tekzip etti ve soruşturma açtı. Şimdi buradan da biz görüyoruz aslında bir danışıklı dövüş olmadığını meselenin. Teğmen krizinde her telden çalınıyor. Bu da şu anlama geliyor: devlet aklı ve devlet bütünlüğü kalmadı. Ben meseleyi biraz böyle okuyorum açıkçası. Ve şunu da üzerine koyuyorum. Her yer klik dolu. Çok tuhaf. Günübirlik ittifaklarda yapılıyor. Bu klikler çerçevesinde konuşacağız üzerinde Berat Albayrak ve Soylu. Çok dikkat çekici meseleler oluyor. Devlet Bahçeli neden U dönüşü yaptı? Herkes bunu soruyor. Bana kalırsa bunun önemli nedenlerinden biri var. Yargıya diş geçiremedi ve orduya ayar vererek gücünü göstermek istedi. Nereden, hangi dosyadan yargıya güç geçiremediğini göreceğiz. Ondan sonra boşlukta da ne yaptığını anlamaya çalışacağız. Bu Bahçeli'nin açısından böyle hani politik ya da kurumsal değildi, durumsaldı. Yani güç gösterme açısından. Maksat kaos olsun. Devlet Bahçeli bu işi sevdi. Devlet Bahçeli bu iş üzerinden ittifakın devam etmesi işini sevdi. Sadece bu meselede değil, bundan önce anımsayın, işte o yüzük gösterme, dosya gösterme, Ferdi Tayfur meseleleri hep bu minvalde incelenebilir. Bu kadar iş oldu ama keşke Devlet Bahçeli iki lafta Menzil ve Sadatçılara da laf etseydi. Neden Sadatçılar diyorum? Çünkü çok uzunca bir dönem ordu içerisindeki, TSK içerisindeki mülakatları Sadatçılar yönetti. Şimdi tabii burada şunu sormamız gerekiyor artık. MHP'yi kim yönetiyor? AKP'yi kim yönetiyor? Daha doğrusu ne yazık ki soru çok kritik. Türkiye'yi kim yönetiyor? Evet.
Yayına başlamadan önce o klasik hatırlatmayı yapmak istiyorum her zamanki gibi ve her zamankinden daha çok bu videoların, haberlerin izlenmesine ihtiyaç duyulduğunu ifade etmek istiyorum. Bu yolu birlikte yürüdük, bu yolu birlikte yürümeye devam edeceğiz. Türkiye'de işte hani o sansür denilen hadisenin de derinleşerek ilerleyeceğini de görüyoruz. Bu açıdan çok önemli. Yani abone olmanız çok önemli, bildirimleri açmanız çok önemli ve elbette katıl butonuna basarak destek yapmanız çok önemli. Evet, başlayalım. Şimdi neler olduğu konusuyla ilgili anlatacağız. Üstüne bir takım şeyler koyacağız ve böyle geniş bir tablo deyim yerindeyse ortaya çıkacak. Harbiyeli öğrencilerin yeni görüntüleri de gösterildi. Bugün ortaya çıktı videonun devamı. Orada da şunu gördük bu görüntülere göre de teğmenlerin tümü bu kılıçlı gösteriye ya da alternatif yemin törenine katılmış. Bugün Milli Eğitim ve Milli Savunma Bakanlığı kılıçlı yemini okuyan teğmenlere soruşturma açtığını duyurdu ve şu ifadeleri kullandı. Kara Harp Okulu mezuniyet töreninde Mustafa Kemal'i askerliği sloganı atan ve kılıçlarını kaldırarak işte o 2016 öncesinde, darbeden önceki yemin törenini okuyan teğmenler hakkında soruşturma başlattık diyor. Milli Savunma Bakanlığı şöyle ifade ediyor bunu. İnceleme sonucunda kastı, kusuru, ihmali veya sorumluluğu olan personel hakkında gereken işlem yapılacaktır. Evet, önceki gün enteresan bir durum olmuştu. Teğmenlere soruşturma açıldığı medyaya yansımıştı. Müyesser Yıldız'ın haberiydi. Ama Milli Savunma Bakanlığı inkar etmişti. Şimdi burada çok büyük bir karışıklık görüyoruz hattı zatında. Neden? Yani bir gün önce inkar ediyorlar. Sonra bir gün sonra kimi konuşmaların ardından kendilerini temize çekip tekzip edip diyorlar ki biz bir inceleme başlattık. Şimdi bu incelemenin sonucunda ne olacak merak ediyoruz. Yani umuyoruz ki genç teğmenlerin başı yanmayacaktır buralardan. Ya bir de teknik olarak tabii şunu değerlendirmek gerekiyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk asker kökenli bir kurucu, bir devlet adamı. Dolayısıyla askerlerin Mustafa Kemal'in askerleriyiz demesi ya dünyanın herhangi bir yerinde, yani dünyanın herhangi bir emsali olan ülkesinde olacak bir şey değil. Yani teknik açıdan çok doğru bir şey. Yani kurucu bir lider var ve askerler. Bu kurucu liderin askeri olduklarını, daha doğrusu ona biat ettiklerini söylüyorlar. Yani bunda darbe çıkarılacak, anlaşılmayacak bir taraf yok. Tabii yani teknik olarak yok ama Atatürk nefretini, darbe korkusunu, AKP iktidarının anti-laik uygulamalarından aslında son karede ne kadar korktuğunu, kendisinin de korktuğunu göz önüne alırsak da burada bir sıkıntı var. Çünkü bu sıkıntılar epey gerilerden de geliyor. Yani hatırlayın, Gezi direnişi sırasında 2013 yılında bir bayrak satıcısı tutuklanmıştı. Bayrağın üzerinde Atatürk fotoğrafı var diye. Türk bayrağından söz ediyorum. Evet, Milli Savunma Bakanlığı'nın tekrar başa dönmesi ve inkar ettiği meseleyi bugün tekzip etmesi MHP lideri Devlet Bahçeli'nin tepkisinden sonra oldu. Bu çok açık. Olayda pek çok kafa karıştırıcı nokta var. Bunları da çözmeye çalışacağız. Başından beri yaşananları incelediğimizde de biz devletin genelinde, iktidarda, MHP içinde, AKP içinde, hatta herkesin de ifade ettiği gibi bir bütünlük falan da görmüyoruz. Yani bunların da ucu kaçtı. AKP'de bir çatlak var, MHP içinde bir çatlak var. AKP ve MHP arasında da tuhaf şeyler oluyor. Ne oldu? Buralardan bakarak aktarmaya çalışalım. Önce AKP kanadında Atatürk alerjisi olan kesim Teğmenlerin kılıç gösterisinden sonra ayağa kalktı böyle troller üzerinden filan. Darbe korkusu üzerinden de mağduriyet yaratıldı. Çok büyük bir mağduriyet yaratıldı. Ya siyasal İslam her seferinde mağdur oluyor. Bunda yadırganacak bir şey yok. Bu hani alışık olduğumuz bir tavır ama bu mağduriyeti bir kere daha yarattılar. Ama şu çok dikkat çekici değil mi ya? AKP'de tek parçalı bir görüş yok. Yani hani siyasal İslamcı ya da dinci ağzıyla ifade edelim. Bu konu üzerinden fitne çıktı. Büyük bir fitne ateşi. Troller ve Akit gibi tetikçi gazeteler tarafından hedef alındı teğmenler ama Ömer Çelik çıktı ve son derece ilginç bir açıklama yaptı. Mustafa Kemal'in askeri sloganı dedi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin geleceği için yetiştirilmiş bu teğmenlerin attığı bir slogandır. Buralardan hakaret kabul edilemez. Bunlar milletin evlatlarıdır deyiverdi. Ömer Çelik. Yani parti sözcüsü bu isim. Hani şimdi bu böyle kanaatini bildiren filan bir isim değil. AKP'de, AKP'nin sıkıştığı dönemlerde hatta pek çok işler bu kişiler üzerinden döner. Ömer Çelik üzerinden döner. Buna dikkat edin.
Ve Yiğit Bulut, Teğmenler ve yemin töreniyle ilgili Ömer Çelik ne diyorsa durum odur dedi. Her çöp olan dışlanmışların Büyük Türk milleti ve Türk Silahlı Kuvvetleri arasında fitne çıkarma çabası nafiledir dedi. Hangi partiden olursa olsun kripto FETÖ'cülerin fitne çıkarma çabasına karşı dikkatli olmalıyız ifadeleri kullandı. AKP'li Mehmet Metiner. Yiğit Bulut kim? Yiğit Bulut da önemli bir isim. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı. Bu paylaşım üzerine alınganlık gösterdi ve böyle çok sert ifadeler kullandı. Dedi ki Metiner, Jöleli Cumhurbaşkanı danışmanı, düşkün adam, çerçöp. AK Parti bizim partimizdir dedi. Yani AKP içerisindeki net çatta aslında iki tweette bile biz görebiliyoruz. Ve buradan da bu kriz derinleşti. Bugün itibariyle de açıklamalar oldu. 2021'de ölen Akit'in Yavuz Bahadıroğlu mahlaslı gerici yazarı. Biliyorsunuz Niyazi Birinci'nin oğlu. Mücahit Birinci de Yiğit Bulut'a saydırdı. Ya siz FETÖ artısınız dedi ya da çerçöp olan sizsiniz dedi. Şimdi AKP'de böyle çok katmanlı bir kriz sürüyor ve devam ediyor. Yani hız kesmeden gidiyor. Teğmen krizinde çok daha ilginç bir şey oldu. Erdoğan tuhaf bir biçimde konunun öznesi olmamıştı. İlk etapta, ilk günlerde. Çok dikkat çekiciydi bu. Bu tartışmada MHP'nin tavrı da tabii çok merak ediliyordu, bekleniyordu. Neden merak ediliyor ve bekleniyor? İşte MHP bir biçimde milliyetçi kodlara sahip, Atatürk geleneğini savunan, bu milliyetçiliğin üzerini doldurmaya çalışan, işte çok asker konusunda, işte üniformalı konusunda hassasiyet olan bir parti değil mi? Böyle biliyoruz yani. Devlet Bahçeli'yi de böyle biliyoruz gibi. Ama böyle olmadı. Burada MHP'nin tavrı beklenirken tam böyle olacak gibiydi. MHP Genel Başkan Yardımcısı İsmail Özdemir kendilerine güvenimiz tam dedi. Fakat teğmenlere karşı AKP'lilerin bir anda ortaya tuhaf bir referansı çıktı. Kimi referans aldılar? MHP lideri Devlet Bahçeli'yi. Devlet Bahçeli çünkü parti sözcüsünün ifadelerini ayaklar altına aldı. Yani görüyor musunuz? AKP'de çatlaklar var. MHP'de tuhaf işler oluyor. Parti sözcüsü çıkıyor, bu açıklamayı yapıyor. MHP lideri diyor ki 30 Ağustos'u gölgeleyen, ülkemizi meşgul eden, hasımları ümitlendiren, istismar lobisini heyecanlandıran bu ifadeler İzzet Ulvi Yönter'in ifadeleri. Çünkü metinleri o yazıyor.
İkinci yemin hadisesi yapıldı dedi. Buralarda milletin zararına ve bu netliğe kavuşturulmalıdır ifadelerini kullandı. Buradan sonra da enteresan gelişmeler yaşandı. Erdoğan tam bu aşamada taraf oldu. Rahatsızlığa ilişkin iddialar, Erdoğan'ın rahatsızlığına ilişkin iddialar da bugün paylaşılmaya başladı. Yani bu görüntüler, bu hadise 4 gün önce yaşandı. Erdoğan törendeydi. Devlet Bahçeli konuştu. O zamana kadar Erdoğan sessiz kalmıştı. Ama bugün Erdoğan'ın rahatsızlığına ilişkin iddialar paylaşılmaya başlandı. Bu da yani üzerinde durulması gereken bir mesele. Yine AKP MYK'sında da Ömer Çelik'e tepki ve öfke gösterildiği ileri sürüldü. 4 gün önceki olay bugün itibariyle açıklamalar getiriliyor. Ama şunu net olarak gördük tabii. Erdoğan'ın tavrının belirleyicisi ya da zorlayıcısı kim ne derse desin bu noktada Devlet Bahçeli oldu. Yani dönün geri, bu kadar hadise oldu, bu kadar açıklamalar oldu. AKP'de farklı sesler, MHP'de aslında tek ses olması bekleniyordu. Ama son karede son sözü Devlet Bahçeli söylemiş oldu. Ve bu aşamadan sonra da Milli Savunma Bakanlığı'ndan soruşturma geldi. Ortada baştan sona ilginç bir durum var. Bu kapsamda da ortaya çok önemli, iç açıcı olmayan büyük tehlikeler gözümüzün önünde adeta duruyor. Hepsini anlatacağız. Şimdi Milli Savunma Bakanlığı hayır soruşturma açmadık falan diyor. Ama Devlet Bahçeli konuşuyor, soruşturma açtık diyor. Ya nasıl bir ülke, nasıl bir devlet yönetimi, nasıl kurumlar böyle parça parça olur? Bunun böyle sağlamasını yapıyorlar. Bunun böyle önemli örneklerini veriyorlar. Hepsi beraber. Hepsi beraber. Yani siyaset diyebiliriz buna ya da siyasetin yozlaştırdığı, çökerttiği, çökertmek istediği kurumlar diyebiliriz. Devlet savruluyor. Uzun zamandır bir bütünlük yok. Bir kurumun kara dediğine diğer kurum ak diyor ya da tam tersi. Mesela son merci noktası, son karar noktası AYM bir karar veriyor ama absürt bir biçimde Yargıtay geri dönüyor, bu karara karşı çıkıyor ve Yargıtay'ın dediği oluyor. Yani dünyanın hiçbir yerinde yaşanmayacak gelişmeler bunlar. Mesela bir dosyada ilerleme sağlanıyor.
Çözülecek gibi oluyor. Ama tam böyle o noktaya, o kıvama geldiğinde dosya ya savcı görevden alınıyor ya da polislere <laughs> operasyon çekiliyor veya mahkeme heyeti değiştiriliyor. Türkiye'nin gündemindeki dosyalarda durum bu. Çok önemli Türkiye'nin dosyaları var biliyorsunuz. Anlatmaktan ağzımızda da tüy biten dosyalar. Ayhan Bora Kaplan dosyası, Dilan Polat dosyası ve Sinan Ateş dosyaları buna emsal. Yani sürekli bir değişiklik, sürekli bir tekzip, MASAK raporunun 4 defa alınması filan. Polislerin tutuklanması, savcıların görevden alınması, sonra o savcıların sıkıntılı olduğunun anlaşılması filan. Ülke yönetiyorlar sözde. Yani ülke filan yönettikleri yok. Bir biçimde böyle klik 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 tarikatlar birilerine talimat veriyor. Bu talimatlar üzerinden de aklama operasyonları ya da gövde gösterisi operasyonları yapıyorlar. Bugün söylenen yarın tekzip ediliyor. Parti sözcüleriyle parti liderleri bile bir saat içerisinde birbirlerinden çok farklı açıklamalar yapıp tweetler atabiliyor. AKP ve MHP, Erdoğan ve Bahçeli arasında da artık senkron tutmuyor. Bunu da net olarak söyleyelim. Önce mesaj veriyorlar birbirlerine, sonra geri adımlar atıyorlar. Toplum bunu sorgulamaya başlayınca çiçek yolluyorlar birbirlerine. Çok tuhaf. Açık olan bir şey var ama siyaset parça parça, liderler kırık dökük. İşte bu nedenle hiçbir konuda yekpare olamayan devleti görüyoruz ve bu devletin dümenini de her yerden çekiştiriyorlar. Devlet fırtınada yol alıyor ya da ülke fırtınada yol alıyor. Bir gemi gibi kayalıklara doğru da ilerliyor. Devletin kurumları içinde de büyük çatlaklar var. Öyle işte Yargıtay'ı söyledik, işte Anayasa Mahkemesi'ni söyledik ve günübirlik kararlar <laughs> alıyorlar. Her yerde dediğimiz gibi klikler göze çarpıyor. Cumhur İttifakı bütün olarak iradesini kaybetmiş durumda. Bunu da net olarak bir gözlem olarak, bir öngörü olarak aktaralım. Ortada olanlar böyle görmezden geliniyor. Bu parçalı hal şüphesiz orduda da var ki buralar çok kritik kurumlar. Ordu, emniyet, yargı çok kritik kurumlar. Nasıl parçalarlar bunlar? İsmini koyarak söyleyelim. Ordunun içerisinde tüm kurumlarda olduğu gibi artık Kemalistler de, menzilciler de, Sadat'ın yaptığı mülakatlarla güçlenen Sadatçılar da böyle kabak gibi ortada görünüyor.
Çok tehlikeli bir şey. Doğrusu bunların tümünü değerlendirdiğimizde, dikkate aldığımızda Türkiye'de yine çok sıkıntılı ve korkunç gelişmelerin yaşanması mümkün görünüyor. Tabii burada şu soruyu da sormamız gerekiyor. Devlet Bahçeli özelinden sormamız gerekiyor. Devlet Bahçeli karşı çıka çıka Kemal subayları mı buldu? Şimdiye kadar menzilci generaller gözümüzün önündeydi. Sadatçı ekiplerin nasıl 2016 yılından sonra mülakatlar yaptığını anlattık. Şimdi bunu mu gördü Devlet Bahçeli? Çok acayip. Yani milliyetçi gelenek açısından da çok acayip bir durum var. Aslında <laughs> daha fecaat bir durum ortaya çıkıyor Devlet Bahçeli özelinde. Devlet Bahçeli Akit gazetesiyle, Şeriatçı Akit gazetesiyle aynı çizgide buluştu. Bu nasıl bir milliyetçilik anlayışı? Buna da şaşmak gerekiyor. İşte tam burada devlet aklının kalmadığını ve işlerin kişisel tepki ve menfaatlerle yürüdüğünün altını bir kere daha çizmek gerekiyor. Devlet Bahçeli ak dediğine bir günde kara dedi. Bu durum politik değil, kurumsal değil. Bu durum tamamen durumsal. Bahçeli'nin bu çıkışı kızdığı ve diş geçiremediği yargıya fırsatını bulmuşken, çok manasız bir biçimde ama fırsat var, ortada bir kaos varken bir ayar verme, gövde gösterisi yapma isteği. MHP liderini yargıda geliştiren, yargıda kızdıran o gelişme neydi peki? O da Ayhan Bora Kaplan davasında darbe yaptı denilen polislerin tahliyesiydi. Şimdi şunu sorabilirsiniz. Onu da anlatalım. Ayhan Bora Kaplan davası Bahçeli'yi ne ilgilendirir? Bunu sorabilirsiniz. Anlatalım. Ankara şaibeleri bir biçimde MHP'ye bağlanıyor. Kah Süleyman Soylu üzerinden bağlanıyor. Kah işte Ayhan Bora Kaplan'ın görüştüğü, ortaklaştığı isimler üzerinden bağlanıyor. Süleyman Soylu'nun yargı ve emniyetteki eski ekipleri bir biçimde MHP'ye çıkıyor. Size bu konuda çok kritik bir bilgi de vereyim. Yeni bir bilgi bu. Sinan Ateş dosyası misal olarak Ateş, Sinan Ateş, eski emniyet müdürü Servet Yılmaz'a yakın bir isimdi. Yakın bir isimdi. Ama Servet Yılmaz Sinan Ateş'in anladığımız kadarıyla arkasından iş çeviriyordu. Neden diyeceksiniz? Şu açıdan. Sinan Ateş'in çeşitli gruplar, hem sol gruplar hem de MHP tarafından tehdit edilmesi Sinan Ateş tarafından Servet Yılmaz'a gitmişti. Bu bilgi verilmişti yani Servet Yılmaz'a. Kim tarafından? Sinan Ateş tarafından. Ama koruma kararının gerek olmadığına dönemin Cumhuriyet Başsavcısı Yüksel Kocaman'la birlikte karar alınmıştı. Servet Yılmaz'la Yüksel Kocaman tarafından. Şimdi tüm bu gelişmeler bir defa daha ifade etmek gerekirse devlet aklının bugün değil çok uzunca bir dönemdir kaybolduğunu bize net olarak gösteriyor. Ülkeyi klikler savaşı ve gövde gösterileri esir almış durumda. Buradan ülkenin yararına bir adım, bir girişim, bir fiil çıkmayacaktır. Bir an önce bunun bir akılla, bilmiyorum bir ortak akılla bütün ülke işlerinin yoluna konulması gerekmektedir. Bunu ifade edelim. Aslına bakarsanız iki lider de çok yorgun. Yani Erdoğan da çok yorgun. Yıllardır ülkeyi yönetiyor ya da yönetmeye çalışıyor. Devlet Bahçeli de 2015 yılından beri kendisine partnerlik yapıyor ya da partnerlik yapmaya çalışıyor. Onlar yani bu ortaklığı götürürlerken son dönemde başka gelişmeler de yaşanıyor. Ne oluyor? Onlar yerine karar veren inisiyatifin tamamen farklı noktalara geçtiği bir takım şahıslar ortaya çıkıyor. AKP açısından da MHP açısından da durum aynı. Yani Erdoğan ve Devlet Bahçeli yerine ya da onların inisiyatifiyle yerlerine birileri kararlar veriyor. Bahçeli'nin kararlarının arkasında mutlaka o iki isim var. Bunu biliyoruz. Evet. İzzet Ulvi Yönter ve Semih Yalçın. Aslında Türkiye'deki gerginliğin büyük bir kısmı bu fotoğraftan çıkıyor. Bu da çok net. Bunu da söyleyelim. Şimdi başlarlar yine yani. Vatan millet, Sakarya düşmanı, devlet düşmanı filan. İşte umurumuzda değil. Gördüğümüzü söylüyoruz, duyduğumuzu söylüyoruz, ulaştığımızı söylüyoruz. Ne dedik? Hatta Devlet Bahçeli'nin metinlerini dahi, grup konuşmalarını dahi İzzet Ulvi Yönter yazıyor. Süslü cümleler filan. Kitap da okuyan bir şahıstır. Onu da ifade edelim. Okur yani. Yani kimileri sokak tarafından gelmiştir. Ama İzzet Ulvi Yönter işte biraz daha entelektüel. Okur. Süslü cümleler filan.
Evet, İzzet Ulvi Yönter ve Semih Yalçın. AKP'de ise bu kararlar da Erdoğan <laughs> tarafından alınmıyor ya da Erdoğan'ı etkileyen ya da Erdoğan'ın inisiyatifi bıraktığı isimler tarafından alınıyor, biliyor musunuz? Daha ilginç isimler var. İki isim var, iki ismi de söyleyeceğim. Devlet kademesi Erdoğan ve AKP kararları hakkında, daha doğrusu Türkiye kararları hakkında çalkalanıyor. Ailevi sorunlar ve sağlık sorunları nedeniyle ailevi sorunları da açarak devam edeceğim. Tüm kararlar Cumhurbaşkanı Özel Kalem Müdürü Hasan Doğan ile Cumhurbaşkanlığı İletişim Danışmanı Fahrettin Altun tarafından alındığı böyle çalkalanıyor Ankara bunda. Devletin üst kademeleri de öyle. Hatta İl Emniyet Müdürleri kararnamelerine dahi Doğan ve imzalarda Doğan ve Altun isimlerinin olduğu iddia ediliyor. Bu ailevi sorunlar demişken buralarda da çok tuhaf klikler oluyor. Çok şaşırtıcı başka bilgileri de paylaşmak istiyorum. O bilgiler üzerinden de şunu sormak istiyorum. Yoksa birbirlerine omuz atanlar, birbirlerine düşmanlık gidenler, A tizi ile İ tizinin birbirine karıştığını ifade edenler bugün itibariyle düşmanken, eski düşmanlarken bugün dost mu oldular? Bilhassa Karadeniz lobilerinde Berat Albayrak ve Süleyman Soylu işbirliği içerisinde ve bu işbirliğinin net olduğu yüksek sesle dillendiriliyor. Dikkat ederseniz Turkuaz grubu uzun zamandır ve alttan alta girin bakın, Ayhan Bora Kaplan dosyasına bakın bilhassa. Sinan Ateş dosyasına bakın. Ne zaman Süleyman Soylu'ya böyle iş uzanacak olsa, Yüksel Kocaman'a iş uzanacak olsa, emniyet müdürlerine iş uzanacak olsa buralardan Sabah gazetesi ya da Sadık Soylu'ya uzanacak olsa ve hemen böyle bir koruma içgüdüsüyle haber yapıyor. Hatta hedef göstererek falan. Bizleri de. Dikkat ederseniz evet, Turkuaz grubu uzun zamandır ve alttan alta Süleyman Soylu'ya çalışıyor. Şimdi ister misiniz medya operasyonlarının rengi değişsin ve başka bir yere evrilsin? Erdoğan bir gece bir kızı versin yani. Turkuaz <laughs> Medya'ya falan operasyon yapsın. Türkiye'de hiçbir şey olmaz demeyin. İşte o nedenle diyorum ki ailevi meselelerle de uğraşıyor Erdoğan. Yurttaşın bir bölümü hala ülkemizin emin ellerde olduğunu düşünüyor.
Oysa hem dış politikada hem ekonomide hem de iç politikada anlattığımız büyük sorunlar yaşanıyor. Daha doğrusu artık kimin ne yaptığı belli değil. Hani kimin eli kimin cebinde meselesini bıraktık. Kim ne yapıyor Türkiye'de partiler içerisinde ve devlet içerisindeki kliklerde belli değil. Bu arada yakın bir noktada etkinlik var. O etkinlikte de işte yeri geldikçe alkış sesleri duyuyorsunuz hemen yanımda. Durum ne? Memlekette durum çok çarpıcı ve çok sıkıntılı. Tam olarak bindik bir alamete gidiyoruz. Kıyamete noktasındayız. Özellikle son olaylarda ve Teğmen krizinde bir denilenin diğer denileni tutmaması zaten ekonomik krizde bunalan halkın da kafasını karıştırıyor. İşte kafa karışıklığının arka planda neler olduğunu da anlatıyoruz. Devlet aklı yok. Birkaç soru çok çarpıcı bir biçimde artık ortada duruyor. Soralım bu soruları. MHP'yi kim yönetiyor? AKP'yi kim yönetiyor? Daha da önemlisi halkı ve toplumu kim yönetiyor? Ne oldu biliyor musunuz? Tek adam sistemi, hükümet sistemi değişmeli, cumhurbaşkanlığı sistemi değişmeli, bunun üzerine saraylar kurulmalı, Beştepe'de, Ahlat'ta filan. Sarayların olduğu yerde ne oluyor? Bunu bize test ettirdiler bir kere daha ve test ettirmeye devam edecekler, emin olun. Sarayların olduğu yerde tek bir şey olur. Entrikalar hiç bitmez. İşte bu entrikaların ortasında da ne yazık ki herkes bir yerinden çekiştiriyor. Türkiye'de kayalıklara doğru sürükleniyor. Öyle politik falan bakmayın. MHP liderinin çıkışlarına, MHP lideri herkes gibi, siyasetin tüm kurumları gibi bekasının koltuğunun ayrılmamanın peşinde. Buralardan gidiyor. Tabii şu meseleyi de atlamamak gerekiyor. Dedik ki ordunun çeşitli klikleri var. Her kurumda olduğu gibi bunlardan biri de Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye alternatif bir yemin eden teğmenler. Bunda da şaşırılacak bir şey görmüyorum açıkçası. Çünkü Türkiye en az %50 kısmıyla da bu gelenekten geliyor. İyi akşamlar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.